Altılı Masanın liderleri olarak bizler Türkiye'yi huzura kavuşturmak istiyoruz. Türkiye'yi büyütmek istiyoruz. Türkiye için çalışmak istiyoruz. Altı lider bir aradayız. Beraberiz. Bu ülkeye demokrasiyi getireceğiz. Hiç kimsenin en ufak bir endişesi olmasın. Bu konuda bütün Adıyamanlı kardeşlerime seslenmek istiyorum. Huzur içinde olun. Asla umutsuzluğa kapılmayın. Türkiye'yi büyüteceğiz, Türkiye'yi güzelleştireceğiz. Türkiye'de herkes kucaklaşacak. Herkes. Derken soruyorlar, parayı nereden bulacaksın? Bu bir siyasi tercihtir. Parayı beşli çeteye vereceksin, vatandaşa mı vereceksin? Biz beşli çeteye değil, vatandaşa hizmet edeceğiz. Hiç endişeniz olmasın. Efendim beşli çeteden paraları nasıl alacaksınız? Paraları söke söke alacağız. Hukuk içinde alacağız. Adalet içinde alacağız. Milletin hakkını, hukukunu millete teslim edeceğiz. Ne olursa olsun takdir millete aittir. Ne olursa olsun. Milletten büyük kimse yoktur. Dolayısıyla millet partiden de büyüktür. Milletin her ferdine saygı duymak bizim görevimizdir. Bize oy versin vermesin 85 milyona hizmet götürmek de bizim görevimizdir. Biz onlar gibi değiliz. Biz toplumu ayırmıyoruz. Biz toplumu bölmüyoruz. Biz ayrıştırmıyoruz. Herkesin kimliğine, herkesin inancına, herkesin yaşam tarzına biz saygı gösteririz. Biz unutmayın, biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Halkın partisiyiz. Halk için mücadele ediyoruz. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Bu ülkeye adaleti getireceğim. Devletin dili adaletse kesinlikle devletin dili adalet oluncaya kadar her türlü mücadeleyi sizin için yapacağım. Parayı nereden bulacaksın diye bize söylüyorlar. Hiç endişe etmeyin. Türkiye zengin ülke, Türkiye'nin kaynakları, sizin ödediğiniz vergilerin büyük bir kısmı beşli çetelere gidiyor, mafyaya gidiyor, baronlara gidiyor. Bunların tamamına kök söktüreceğim. Endişe etmeyin.
Nasip eder. Sizlerin oyuyla iktidara geldiğimizde bir hafta içinde çiftçinin, esnafın bankalardan, esnaf kefalet kooperatifinden veya kredi kooperatifinden çektikleri kredilerin faizlerini sıfırlayacağım.
Ama olmadı.